Ne haber millet? Bugün Evil Genius 2 oynuyoruz. Ben bunu daha önce birazcık çektim. Ama şöyle ufak bir sıkıntı oldu. Ben bu kamerada kaldığım için tekrar başlayacağım. Ama ilk bir saati biliyorum. Şimdi oyuna geçelim. Dur, benim sesim fazla mı bastırıyor? Ben o zaman dur, şunu birazcık kısayım. Şöyle. Şuraya getirsem yeter herhalde. Heh. Şimdi ben adayı bunu seçmiştim. Nedenini hiçbir fikrim yok. Bu arada şurada gördüğünüz açık şeyleri kırabiliyoruz. Şu koyu şeyleri kıramıyoruz. Nedenini bilmiyorum. Bunu seçme, bunu da ölürüz. Sanki biraz daha zor. Bu daha kolaymış gibi. Ama yok ya, ben bunu seçeceğim. Ben yine bununla oynamak istiyorum. Tutorial enabled tabii ki. Hiçbir şey öğrenmedim. Yani değil mi? Dur, klasik kötü adam şey var mı ki bende? Ben nerfler ne yapayım? Silah olarak. Sinirlendiren olsa çeker vururuz. Şuna bak be, ne kadar taş taşlı bir adam. <laughs> Yattım bir tepe.
Use the camera controls to move the camera around your lair.
Aha benim. Keşke bu kadar da tutorial olmasa.
Now use the rotate controls to rotate the camera. You can use the zoom controls to zoom in and out. Use the tilt controls to tilt your camera.
Tilt kontrol bu mu?
Hold on. Who do you think you are, giving me instructions like that?
Haklı lan. Ben veririm oğlum size.
I'm here to help by telling you exactly what to do next in a friendly and helpful manner.
Seni öldürürüm.
But you are here to do everything I say.
Bak. Haklı oğlum. Minyon sen misin minyon?
Correct. Step 1. Tell us what you want, and the minions will do it.
Sen az önce elimi çırptın bana.
We're eager to please.
Hele bir olma.
And also eager to live. Please stop looking at me like that.
Hı.
New main objective available.
Şuraya hemen bir kasayı yapalım.
Paint tiles over the highlighted area. This will be where we'll build your vault. Gold pallets will increase the amount of gold you can keep in your lair.
Hop. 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 Şuraya.
It's best not to leave your gold sitting in the open. Add a door to your vault. Wait for your minions to install the door before moving on. Ordered furniture must first be collected from the depot under the helipad.
Kırın. Şu animasyonlara bakın, bence çok güzel olmuş oyun. Bundan sonra Dungeons 2'de oynamayı düşünüyorum. Çünkü Dungeons 3'ü çok sevmedim. Çok fazla çocukça kalmış. Bu da öyle görünüyordu ama bu oyun olayı o. Bence Dungeons 2'nin olayı da o. Şu an bir boşluğa düştüm bak. Aa, en çok neyi seviyorum biliyor musunuz bu oyunda? Birazdan göstereceğim. Şu kapının takılırken. Ama ne yapıyorsun, çalışsana. Tövbe tövbe ya. Bunları kırbaçlayamıyor muyuz oğlum bir tane değil. Şılak şılak yapmak istiyorum adamlara. Aha. İşte bunu seviyorum. Böyle yapıyorsun.
New main objective available.
Açayım kollarımı diyorsun. Sonra oluyor.
Now your gold is safe, let's add another room to the lair.
Dur, şununkini de yapıyorum. Gel. Altın gel. Altın. Altın. Bak. Sonra diyorsun ki niye oyunu ciddiye alamıyorum.
Minions need to rest after a day of evil deeds. Let's build a barracks. Beds give minions places to sleep when their vitality or morale start to run low.
Hop. Ya.
Items can be rotated freely with the rotate controls.
Hop.
Items that need to be placed next to a wall will automatically rotate.
Rotate kontrolde R bu arada. Çok söylemiyorum ama.
Place some beds on the other side of the barracks. Optional objectives will give you small, frequent challenges.
Aha şurada hemen.
Collect this one now for a reward. Food is an essential part of any minion's diet. Without it, they'll become more unhealthy and less intelligent.
Aa, bu arada ben siyah olarak ayarladım oyunu.
Much less intelligent. Build a mess hall. You can rotate any item in your lair.
Ben bu build menüyü açtığımda oyun duracak.
You can
Sen çok az, çok fazla sesin çıkıyor senin. Sesi şöyle bir azıcık kısabilir miyim?
also move them after they've been constructed.
Hah, böyle benden az konuş.
Basic food counters restore minion smarts and vitality, and stop stomachs from rumbling.
Allah Allah. Bu arada sesimi anlayın diye ben şeyle konuşmaya çalışıyorum. Aha.
New optional objective available.
Allah kahretsin. Şimdi duvara itebilir miyiz ya? Hatta dur. Onu yapıyorken ben hazır minyonların içinde. Burası benim rahat yatakhanem olacak. Rahatsız yatakhaneyi şuraya yapacağım. Aha. Şurada şöyle bir yere. Hayvan gibi olacak böyle. Çok büyük olacak. Bak şurası bir oda olacak çünkü tam bir odalık görünüyor burası. Hatta burası koridor. Şuraya bir yere enerji santrali yapacağım. Hızlanır mısın oyun ya? Koşun. Çalışın kölelerim, çalışın. Hiçbirinize maaş veriyor muyum ben bunlara? Vermiyorlar inşallah. Kölelerin maaşları mı olur? Dünya hepsini diz çöktüreceğim. Bu arada anladığım kadarıyla şu an biz oyunda otel yönetiyoruz aslında. Orada işte açılınca tabii. Şu an açık değil. Lan. Dışarı çıkabiliyor musunuz?
Optional objective complete.
Dur bakacağım ona. Nereye gidiyorsun?
New main objective available.
It seems we're low on power.
Dışarı çıktı.
Let's fix that before continuing.
Hayır olamaz. Geri geri. Be.
Build space for a power station. You can place this where you like, but be careful, as it will be a tempting target for enemy agents.
Bak şimdi. Oynadığım için nasıl bir şey yaptığımı hatırlıyorum.
Generators power items in the lair.
Biliyorum.
Without it, almost nothing will function.
Bunu şöyle koy.
Be careful, as enemy agents will attempt to sabotage your generators if they find them.
Evet biliyorum. O yüzden bulamayana kadar kazıyorum. Ne kadar zeki bir çocuğum ya. Aa dur şurada şöyle kazmıştım. Şuraya kadar şöyle, burayı da böyle kazalım. Değil mi?
It sure is dark, isn't it? Are you scared? No? Me neither.
Hı hı.
Not enough gold to complete this construction.
Ondan kanka. Gelecek. O gold gelecek zaten, merak etmeyin siz. Şuraya confirm diyoruz. Hatta dur confirm demeden önce. Evet bak.
Böyle yapıyoruz. Şuraya şöyle. Heh. Simetrik. Simetrik olmayınca çıldırıyorum ben. Aa. Sucuk ya. Şunu şuraya koy. <clears throat> Erkek sesimle al tüküreyim. <clears throat> Erkek sesimle oynayacağım. Şuraya niye kazdınız? 2 saniye önce oraya kazmayın demedim mi ben size? Dedim mi? Demişim, tamam. Devam edebilirsiniz o zaman. Aa dur, dekor geldiyse. Bu ne bilmiyorum ama şunu şuraya koymuştum geçen sefer çünkü çok güzel görünüyor. Dinleme cihazı gibi. Yalnız burası sizin pansiyon gibi olmuş. Ben hiç hoşuma gitmedi bu. Burası elit üyelerinin olduğu yer yok o zaman. Elit üye derken de scientist yapabilmeye kadar gittim ben. Ama sonrasında çok da bilmiyorum. Bak mesela bu karının veya bu adamın buraya çıkma olasılığı yok.
Defeated agents lie in body bags on the floor, causing minions to lose morale if they get too close.
Çıkabiliyorlarmış, tamam.
Build an incinerator in your power station to dispose of them.
Kanka yolun ortasında ya. Böyle. 3 tane koy. İnanılmaz halimizi hiç çalmıyor mu sizce de şu an? Ben size geliyorum, çok emin değilim.
New optional objective available.
Open the character selection panel, then select the Evil Genius portrait to highlight and follow your Evil Genius. With the Evil Genius selected, interact anywhere in the highlighted area to move your genius.
Aa dur, oraya değil. Şuraya gideceğiz.
Wunderbar.
Wunderbar. Koş buraya Genius.
New main objective available.
Kontrol room mu?
You need a control room to send minions into the world. Let's lay down a plan for one.
Onu nereye koyacağım biliyorum. Çok emin olmadığım için aşağı bakarak yapacağım. Buradan buraya kadar koridor olmasın. Saçma olur. Koridorun ucuna da bir şey ekleriz. Şöyle olsa yeter. Bunu da şöyle yapıyoruz. Ben buraya büyütürüm bak şimdi.
1, 2, 3, 4 bir kapı açıyoruz. Şunu şöyle al.
Radio repeaters provide broadcast strength, allowing us to maintain criminal networks across the globe.
Hop şurayı şöyle açıyoruz. Kardeşim şunu şöyle şöyle koyuyoruz, tamam mı?
The more broadcast strength you generate with your radio repeaters, the more of the world you can infiltrate.
Hiç hoşuma gitmedi.
For now, let's just infiltrate a little bit.
Şöyle yap, tamam mı? Dur. Ben buraya biraz dekore edeceğim oğlum. Free zaten bunlar. Şuraya şöyle. Bak şimdi. Herkes psikopat gibi bunları izleyecek şimdi. Neden? Çünkü hiçbir nedeni yok. Hatta dur. Şundan şuraya, şundan şuraya bir tane. Bundan buraya, bundan buraya bir tane. Sen hoşuma gitmedin. Burada Evil Genius'ımızın koltuğunu yapalım. Yanına da iki tane şey koyalım. Minyon otursun oralara. İşte böyle tam bir... Aa, çok güzel oldu orası. Eridim. Şimdi dur. Bu işe başladıysak World'u da şöyle biraz büyütelim. Aa. O zaman bak. Cancel. Cancel. Bir yöne taşıyacağız o zaman hepsini. Çünkü şunu şöyle bir tık daha kazmamız gerekiyormuş. Hop. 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 Mükemmel oldu. Ama tam olarak değil. Tam olarak değil. Duracak şimdi, dur. Bu muydu? Aynen buydu. Tam ortasındaki... Ah işte böyle. Hop. Hop. Oraya koymuyoruz çünkü kapı orada. Ama kapının orada olması çok güzel görünmedi şimdi.
Cancel diyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Dur, bu değil. Şunu şöyle koyuyoruz. Items'tan kapıyı alıp şuraya şöyle yapıştırıyoruz. Hop. İşte bu. Evil Minyonlar yanıma da oturmasın. Bir öne otursunlar. İşte böyle. Onların yanına da şunlardan olsun. İşte böyle. Tam Evil Genius'ladık orayı. Dur, hazır orayı yapıyorken dur. Yemek yerinde de psikopat gibi oturan insanlar olmayacak yemek yerinde. Saçmalamayalım şimdi ama şu korkunç ışıklardan köşeye falan birer tane koymak istiyorum. Ama ses kayıt cihazı diyeceğim çünkü ne olduklarını bilmiyorum. Aa, şunlardan ya şöyle koyduk mu tamamdır. Mükemmel oldu. 26 milyonum var şu an. Yapmayacağım bunu ya. Yapmayacağım oğlum onu. Şey bak, bundan yapabilirim. Kardeşim haberlerden haber... Az önceki cümleyi siliyoruz çünkü yani anlatabiliyor muyum? Dünyadaki şeylerden haberdar olun diye size şuraya saat falan da koyuyorum. Her yerde öğrenin bunları. O dur dur. Şuraya kapıyı da şöyle yerleştirelim. Harika oldu. Para yok diyoruz da para gelir şimdi. Yavaş yavaş. Siz şu beleşleri yerleştirin de bir. Nasıl görünüyormuş bakayım hemen. İşte tamam, yemekhane dediğim böyle olur ya. İki tane ses kayıt cihazıyla yeşil ışıklı. Ah boynum. Biraz yatarak oynayacağım çünkü boynum vardı. Dur, nasıl görünüyor? Ah, bunları göremiyorsunuz siz, dur. Hop, şunu şuraya al. Öndeyi şunu şöyle al. Ya bak işte gördün mü? Hemen 2 dakikada sorun çıkarttım. Bunlar görevlerimiz. Zaten çok bir şey de kaçırmadınız. Hop. Geldi mi? Gelmiş. Burası sizin ya da rahat yatakhaneniz.
Burayı niye yapmadınız lan? Size çalışın diye para vermiyor muyum? Para vermiyorum. Ama çalışın yani.
New optional objective available.
Para verdim artık, çalışın. Heh. Aferin çalışan köpeklerim. Aferin çalışan kölelerim. Yağma yapacağınız şey... Dur. Sanki böyle olması gerekiyordu. Yani hiç param olmadan bunu yaparsam böyle olur işte Yağız. Böyle biraz yatacağız artık, yapacak bir şey yok. Aa dur. Evil Genius için yaptım, şu duvara görmem lazım. İşte böyle. Burada sürekli yayınlanacak. Burada da saat olsun ya da bu artık her neyse. Her yerde niye acil durum şeyi var lan? Ne yapacaksınız oğlum, bunlara düşmanlara mı saldıracaksınız? Öyle bir şey olursa çok güzel olur. Çünkü bakın ben şeyi fark ettim. Burada herkes geçebilir diyor. Burada biraz zaman harcar diyor. Eğer böyle bir şey varsa şu kapılardan şuraya 2-3 tane daha ekleyelim. Yani biraz uzun sürsün gelmeleri. Ne istiyorsun oğlum sen yine benden? Gelecek işte minyonlar kendi kendine. Allah Allah. 20 dakika olmuş. Zaten şu an bir şey yapmıyoruz. Ben ilk bölümü burada sonlandırayım. Beni görüyor musunuz mu? Ha, görüyorsunuz. İlk bölümü ben burada sonlandırıyorum. İkinci bölümde oraları yapmış olurum. Yani şu yapılmayan yerler var yani. Oralar yapılmış olur. Daha sonrakileri beraber çekeriz. Daha sonra bir sürü şey geliyor zaten. Şimdilik hepinize hoşça kalın. Bye. Bye.